Meteoroloji İstanbul başta olmak üzere 20 il için 5 gün sürecek kuvvetli yağış uyarısı yaptı. Uyarılar acaba nerede yoğunlaşıyor? Hangi saat aralıklarında sağanak bekleniyor? Habertürk Meteoroloji Mühendisi Hüseyin Öztel karşımızda. Hüseyin merhabalar, kolaylıklar dileyelim. Geçen hafta İstanbul ve Ankara'dan görüntüler ekranlara taşıdık.
Merhaba Mine, sana da.
Çok sağanak vardı, çok etkiliydi ve ne yazık ki tabii bir kişi de fırtına nedeniyle hayatını kaybetti Ankara'da. Şimdi uyarıya gelecek olursak nasıl bir kodla veriliyor, nereler etkilenecek, ne zaman olacak? Seni dinleyelim.
Beklenti tahminler şöyle Mine, bizim bulunduğumuz Marmara bölgesinde ve Kuzey Ege'deki insanları yakından ilgilendiriyor. Bir de Eskişehir, Bilecik arası özellikle. Buralarda yağış neredeyse Cuma'ya kadar her gün bir parça şeklinde sürecek görünüyor. Şu anda ekranlarınızda gördüğünüz harita izleyiciler için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün radar görüntüsü. Anlık olarak nerede yağmur var yeşil alanlarda görebilirsiniz. Bunlar sarıya ve kırmızıya da dönüyor renkler bazen yer yer. Şu anda Körfez'e doğru kuvvetli bir yağış gidiyor. İstanbul'un dikkat ederseniz Anadolu yakasında ama Pendik'ten de iyice Gebze'ye doğru o alanda bir 40 dakika içinde yağmur yağabilir. 30 dakika içinde. Ankara'nın da iyice batısı Eskişehir'le birleşen ilçelerinde yağış görebilirsiniz birkaç saat sonra. Şimdi bugün bu risk 20 şehirde <clears throat> risk var dediğimiz gün bugün değil aslında. Salı günü yarın da biraz geceye dikkat ediyoruz. Trakya'da kuvvetli yağış var. Trakya'dayken Edirne, Kırklareli etrafı çoğu Çanakkale'nin ilçesinde. Ama çarşamba olunca beklentimiz Bursa, Balıkesir, Çanakkale hattının böyle bir yay halinde şiddetli yağmur alması. Bir de bu sefer dolu yağışı görebileceğiz gibi duruyor. Balıkesir, Çanakkale, Gelibolu, İpsala, Keşan gibi iyice batısı. İstanbul bu riskli alana 150 kilometre mesafe, 200 kilometre mesafede olduğu için tabii ki gözlerimiz İstanbul'un üstünde. Yağış tahmini çarşambanın öğle saatlerini işaret ediyor ve perşembenin neredeyse tamamını. Dolayısıyla çarşamba çok erken saatlerde, günün çok erken saatlerinde bunu İstanbul için takip edeceğiz an ve an. Şu anda alan riskli olarak İstanbul'da belki kod verilecek olursa sarı kodlu, hani turuncu daha kötü, kırmızı en şiddetlisi ise eğer, turuncuyu da Marmara'nın güneyinde yaşıyoruz. Turuncu kodlu bir çarşamba perşembe riskli bir gün, iki gün geçireceğiz görünüyor. Tabii bu
İstanbul içinde nereler riskli? Avrupa yakasında ve Anadolu yakasında?
şehir genelinde aslında yani böyle bir gelişi var ki tahminde Mine, böyle Yalova, Bursa'yı kat ede kat ede adaları İstanbul'a güneyden çarpıyor. Bu sefer Karadeniz'den değil de hani geçtiğimiz haftalarda hep oradan Karadeniz üzerinden almıştık. Bu sefer daha bir şehir genelini etkileyecek. İlçenin hangisinde daha fazla yağmur olur?
Bakırköy belki, Beşiktaş, Üsküdar bu sefer fazla yağmur görebilir. Geçen seferlerde görememişti. Ama buralarda şimdilik dolu tehlikesi olmadığı için gözlerimiz hep bu Çanakkale, Balıkesir, Edirne, işte biraz da Yalova, Bursa hattında. Bursa'da da dolu yağması büyük hasar verebilir eğer iri taneli yağarsa otomobillere, üst yapıya. Bu da tabii çarşamba gününün çok erken saatleri. Biz 6'dan 7'den itibaren bu işlerin başındayız. İnsanlar da meteorolojiye kulak versinler.
Hı hı.
Yani böyle bagajda halı bulundurmak bir çözüm mü? Aslında Çanakkale'de oturuyor olsaydım ben bunu yapardım mesela.
Evet.
Örneğin şu andaki tahmine göre. Ama bunu bir de yarın görelim güncel halini.
Evet, evet.
İnsanlara böyle bir şey yapalım.
Bir kere başımıza geldi o, hatırlıyorsun. Hava sıcaklığını düşürecek mi yağış İstanbul'da, onu da soracağım.
Tabii.
Mevsim normalinin altına mı düşer?
Evet. O ortalamanın 2 derece altına düşer bir perşembe var ki böyle bir hafif pike battaniye arattırabilir gecesi, öyle duruyor ama cumadan itibaren de hızlı ısınma gösteriyor. Yani tekrar hafta sonu yaz havası diyebiliriz. Böyle bir iki gün bir ferahlık, bir rüzgarlı ama yani bu da bir önemli etken. Pencereleri, camları sallayacak kuvvetli rüzgarlı iki gün yaşayacak bütün Marmara. Hani o yüzden de bir riskli. İlla bir şey uçacak diye söylemiyorum ama oluşma gücü var. Dikkatli olmakta yarar var o iki güne. Biz de takip ediyoruz tahminlerimine.
Peki.
Ümit ederiz, iyi atlatırız.
Peki Hüseyin Öztel, çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.